Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda bugün koca kafalı fakir bebek var. Hoş geldin fakir bebek.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne oldu senin kafana kanka ya yine?
Geçenlerde elim parmağım ağzıma girdi.
Ee?
Ben de bir anda üfledim, sonra kafam bir anda şişti, böyle balon gibi oldu.
<laughs> Arkadaşlar şimdi kafasına bakın abi, dur bir yanına geleyim senin. Arkadaşlar kafamızın arasındaki farka bakar mısınız?
Ha?
Kocaman kafası olmuş bunun ya. Ulan fakir.
Kafa atayım mı sana?
Hayır hayır hayır, dur dur, o koca kafayı yemek istemiyorum.
Uçtum.
<laughs> Arkadaşlar neyse, bugün fakirle beraber çok güzel bir yarışma yapacağız. Ondan önce video şöyle bir sana tam tamına on bin like bekliyoruz arkadaşlar. on bin like atarsanız eğer diğer bölümde Sakar'la beraber yarışacağız. Bugün arkadaşlar ne yapacağımızı fakir söylesin sizlere. Fakir ne yapacağız bugün?
Arkadaşlar bugün bir dolar fakir ev versus bin dolar ejderha ev yapacağız.
<laughs> Aynen arkadaşlar, fakir buradaki bir dolarlık fakir ev kafasını yapacak arkadaşlar, evini yapacak. Ben de buradaki, hayır ejderhayı ben yapacağım.
Hayır, ben ejderha yapacağım. Hayır, hayır.
Hayır öyle bir şey yok.
Sensin fakir ya, ben değilim fakir.
Ya hayır, sensin fakir, bak üstünde fakir bebek yazıyor. <laughs> Arka...
Niye, benim ismim fakir mi?
Aa bak burada fakir köpeği var, senin köpeğin de varmış. Bakayım buradaki arkadaşlar, buradaki de ejderha köpeği. Bu arkadaşlar
Hayır. Benim ismim fakir mi?
<laughs> evet senin ismin fakir.
He doğru. O zaman ben yapayım bunu.
Ar Arkadaşlar bugün fakir bebek dediğimiz gibi fakir ev kafasını yapacak arkadaşlar. Ama bir dolarlık, ben de arkadaşlar bin dolarlık ejderha evin kafasını yapacağım. Bakalım hangimizin evi daha güzel olacak. Yorumlarda bu arada bunu siz belirleyeceksiniz. Ya yürü git fakir.
Bunu ben yapacağım.
<laughs> Dur ben de senin kafandan giyeceğim. Kafanı takayım bakayım. Arkadaşlar ben de artık o zaman fakir doktor oluyorum. <laughs> Aa fakir olmadım. S- Steve oldu.
He. Bu dünyada bir tane fakir vardır, o da benim.
Aa dur bakalım, şu komutu yazarsak arkadaşlar, bunu giyersem kafama ne olur? Hop fakir oldum.
Aman.
<laughs> Bu arada kodunu arkadaşlar unutturmazsanız açıklama kısmına kodu koyarım.
Lan.
Bu kodla da kendi kafanızı alabilirsiniz. Neyse fakir, hazırsan hadi başlayalım yarışmaya dostum. Hazır mısın?
Tamam başlayalım. Ben hazırım.
Kafandakini çıkar ya. Hayır ejderha benim. Çıkar kafandakini.
Hmm.
İyi hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ejderhamı ben neyle yapacağım? Siyah, mor ve gri kullanacağız arkadaşlar. O yüzden hemen şuradan siyah yazalım abi. Siyah ne kullanalım? Yün var. Şalkır var. Aha beton kullanalım. Güzel güzel. Bir de mor yazalım arkadaşlar. Mor beton. Bir de gri yazalım şuradan. Gri betonumuz var mı? Aha da buldum abi. Gri beton var. Fakir senden daha güzel ev yapacağım dostum.
Heh.
İzle gör.
Yani pek mümkün değil ama dene şansını.
Ya göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. En iyi evi ben yapacağım bu arada. Arkadaşlar bin dolarlık tam tamına ejderha evini bakalım yapabilecek miyim? Umarım yaparım. Ben yapabileceğimi düşünüyorum.
Ama burası büyük olacak. Normalde sekize sekizdi.
Ya.
Neyse büyük yapalım biz de. Tamam.
<laughs> İstediğin gibi yapabilirsin fakir. Oo arkadaşlar bu arada bir dakika, fakir doğru söyle, ben de biraz büyük yapayım. Büyük yapmak her zaman iyiden fakir bebek.
Aynen öyle ama ben sekize sekiz yapacağım. Yok, kabul etmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz.
Ya bana ne, ben de büyük yapacağım. Arkadaşlar köpeği biraz şöyle alalım. Köpekçik sen burada bekle dostum bize. Şuradan itibaren başlayalım. Arkada bir tane boşluk bırakalım şöyle. Hop şöyle yapalım.
Allah, yanlış blokta yapıyormuşum.
<laughs> <laughs> Daha kendi kafanı yapamıyor fakir ya.
Hop.
Kaldı ki ejderha kafasını yapacaktın.
Hey hey. Ben fakir değilim ki.
Sen fakirsin.
Şaka şaka. Evet öyleyim.
<laughs> Şaka şaka fakirim ben. Ya sen niye fakirsin harbiden? Anlatsana biraz bize.
dört, beş, altı, yedi. Şey ya dedim ya. Ben hani senden hediyeleri alıyorum ya.
Ee, ne yapıyorsun harbiden? Biz sana bir sürü elmas veriyoruz, para veriyoruz, o kadar eşya veriyoruz.
Geleceği yap. Heh.
Sen bu <gasps> fakir.
Ne oluyor onlara biliyor musun?
Sen bu Selena ile tanıştın mı Selena ile?
Geleceği... Yo kim ki bu?
He, videodan önce tanışıyordun ama arkadaşlar Selena ile konuşuyordu, şimdi konuşmuyor. <laughs> Neyse.
Tanımıyorum ben.
Neyse, tanımıyor mu? Göreceğim ben seni diğer bölüm. Hemen tanımıyorum ayağına yat zaten.
Şey...
Ulan fakir var, az değilsin ha.
Parama ne oldu biliyor musun parama?
Ne oldu?
Şimdi sen veriyorsun ya, ben de geleceğe yatırım olsun diye onu gömüyorum. Ama nere, nere gömdüm bilmiyorum.
Sonra unutuyorsun değil mi onu?
Haritasını yapmıyorum.
<laughs> Ulan fakir. Arkadaşlar neyse, şöyle hemen ejderhamızın.
Sonra gidiyor.
Bu arada siyahtan pek bir şey göremiyorum ben ya. Şöyle bakayım arkadaşlar, oluyor mu? Aha vallahi oluyor arkadaşlar, yapabiliyoruz. Süper süper süper. Fakir bu arada ben yapabiliyorum, haberin olsun.
Hmm, ben yapamıyorum. Ha yapıyorum, yok ben de yapıyorum, ben de yapıyorum.
<laughs> Yapamıyorsun fakir.
Şaka yapmıştım.
Bu arada arkadaşlar birazcık büyük olacak ağzı ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım dediğim gibi sizlere.
Ha?
Şöyle bakalım abi. Hop.
Ya çekil kafamın önünden.
Şuraya göz yapacağız.
O benim kafam.
<laughs> Şuraya iki tane göz yapacağız.
Böyle yapsam.
Şöyle bakalım oldu mu? Oldu gibi birazcık ya. Şuraya hatta gözlerini arkadaşlar şöyle yapacağız. Böyle ejderha gözleri yapalım. Uy, e, yalnız gözleri efsane durmuyor mu arkadaşlar? Efsane duruyor. Fakir ben bir göz yapmışım, efsane duruyor kanka. Ya gözü kırdı. Ya fakir. Ben de senin gözü kıracağım.
Hey, ha,
Ben de senin gözü kıracağım. <laughs>
kör oldum.
Tövbe de ya, öyle bir şey yok. Arkadaşlar neyse, şuradan ağzını yapalım şöyle.
Öyle.
Bakalım. Bu arada benimki benziyor. Harbiden benziyor. Çok az kaldı benimki.
Benim kadar iyi yapamazsın ama yine şansını.
Bir kat daha geçeceğiz arkadaşlar şöyle.
Şimdi böyle yapsak.
Benimki az kaldı fakir dostum.
Tamam.
Şöyle yapalım bunu da.
Böyle yapsak. Tak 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 tak.
Bu arada arkadaşlar yakın zamanda çok güzel bir şehirde çok güzel bir video gelecek. Onun da spoilerını şimdiden vermeyeyim sizlere ama yakında hazır olun. Çok güzel videolar geliyor. Bakalım şöyle. Benimkinin gözleri birazcık değişik oldu ama buradan bakayım. Boynuzlarını eklememiz lazım. Şöyle iki tane boynuz ekleyelim arkadaşlar. Şöyle boynuzlarını ekleyelim. Bakalım.
Benimki çok güzel olacak.
Oo. Benimki de çok güzel olacak bu arada. Hop hop hop.
Benimki daha güzel olacak o zaman.
Şöyle ağzını da kapatalım. Ama benimkinin ağzı açık ya. Ağzını açık yapmak serbest değil mi? Tamam, ben ağzını.
Çünkü bu ağzı açılıp kapanıyor bunun için.
Aynen. Arkadaşlar çok siyah olduğu için bana da gözükmüyor. Neyse şuraya bir tane kapı yapalım abi. Benimkinin üst tarafı bakalım bitti mi? Aa, burnun üstte bunun bir çıkıntı varmış iki tane. Dur onu da yapalım şöyle hop.
Abi şimdi ışık koy, ışık.
Ejderhaya mı?
Yok dedin ya karanlık oldu.
Oo, aslında şöyle ikili bir göz yapsak arkadaşlar. Oo, böyle daha güzel oldu aslında var ya, bakayım bir arkadaşlar. Aynen böyle daha güzel oldu. Arkadaşlar iki tane de şey ekleyelim burasına. Tamam oldu gibi. Yok ya olmadı, beğenmedim. Böyle olmasın abi, böyle yapalım. Ama siyah da gözükmüyor ki ya. Siyah çok şey duruyor. Tamam benimkinin üstü bitti gibi ya. Bakayım bir şöyle arkadaşlar. Aynen. Birazcık benzedi şöyle yandan bakarsak arkadaşlar. Aynısı değil de birazcık işte benzer oldu. Çünkü bu sınırın arkadaşlar dışına çıkamıyoruz bildiğiniz üzere. Allah yağmur yağıyor, yağmur yağıyor fakir, yağmur durdur fakir. Şuraya hemen arkadaşlar kapı da koyalım.
Yağmur duruyor.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Şu kapı neymiş? Kapıya bakayım arkadaşlar. <gasps> Oo, değişik bir kapı kullandım vallahi. Bir de arkadaşlar lamba koyalım şuraya. Lamp yazalım.
Ya bu köpek gir içeri. Böyle kemik alayım ben. Artık benim köpek.
Harbiden bu köpeği arkadaşlar biz içeri sokalım. Ejderha köpeği gir dostum içeri, gir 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 gir. Hadi bakalım gir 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 gir.
Gir bakayım içeri, gir içeri.
Tamam, şurayı da arkadaşlar kapatalım. Tamam, köpeğimiz dursun burada.
Ya içeri girsene.
Hangi lambadan kullansak, bundan mı bundan mı?
Ya bu girmiyor.
Oo, ben fakir, ben efsane lambalar buldum. Evin için çok güzel yapacağım.
Ha tamam, giriyor ki. Valla benim evim tamamen benim kafamın aynısı olacak ki.
Fakirin evine bakalım bir. <laughs> Harbiden benzetmiş ya, helal lan sana fakir. Yapıyorsun ha gene kanka.
Yandan saçları bile benzettim, saçları.
Benzemiş benzemiş.
Yandan bak, yandan.
Maşallah. Ee, şimdi arkadaşlar buraya önce purple'dan yani mordan bir tane yatak koyalım arkadaşlar.
Ya.
Şöyle bed yazayım abi. Hop purple.
Aa.
Şuraya yatak koyalım. Hatta tam şurada olsun yatağımız. Yok, köpeğimiz burada, biz nerede yatarız? Şurayı kıralım. Şuraya bir tane yatak koyayım. Ee, clock, saat kullanalım arkadaşlar. Onu da mordan yapacağım. Fakir, benim evin hepsi mordan olacak biliyor musun? Hepsini mordan yapacağım.
Valla ben de kahverengi.
Evet. O ne rengi?
Kahve.
Kafe rengi. Kafe rengi değil o. Kahverengi fakir ya. <laughs> Ulan bir şey doğru söyle fakir ya.
Yo kahve.
Şuraya arkadaşlar el yıkamak için yer yapalım. Ee, şuraya tuvaletimizi yapalım. Saatimizi nereye koyarız? Şuradan bir tane masa bulmam lazım kendime. Masa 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 bakalım. O oven, fırın da var abi. Fırın nereye koyalım? Fırını böyle mi koysak, böyle mi? Yok böyle değil. Nereye koyalım? Fırınımız şurada dursun. Yok ya, fırın koymayacağım abi. Hatta yok, koyalım arkadaşlar. Şunları kıralım. Şurayı şöyle. Fakir bitti mi?
Az kaldı.
Benimki de az kaldı. Şuraya bir tane arkadaşlar çekmece bulmam lazım. Çekmece bulamıyorum ya. Güzel bir çekmece lazım bana. Böyle güzel. Aha mor. Aha vallahi buldum. Şunu koyarsak güzel olur bence. Şöyle arkadaşlar yatağımızın başına saatimizi de koyalım abi şöyle. Hop saatimizi de koyduk. Süper oldu. Saat de çalışıyor bu arada arkadaşlar. Başka buraya ne koyalım? Fırının yanına ne koyabiliriz? Şey kitchen yazalım. Mutfak eşyaları neredeymiş bakalım. Oo orange. Abi durun, bunu da değiştireceğim. Hatta direkt purple yazalım arkadaşlar. Purple ne kullanabiliriz? Bunu kullanabiliriz. Başka bunu kullanabiliriz. Fakir ev nasıl gidiyor fakir?
Çok az kaldı.
Çok mu az kaldı?
Aha.
Oo, bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Ben bir şey bulmuşum. Mükemmel oldu arkadaşlar. Dışarıdan bakalım bir nasıl duruyor. Oo güzel oldu, güzel güzel. Şuraya da bir tane koyalım hatta arkadaşlar. Şu Allah, buraya koyulmuyor mu yoksa? Aa, buraya koyulmuyormuş arkadaşlar. Neyse buraya koymayız o zaman biz de. Hatta burayı siyah mı yapsam? Yok, ağzı açık kalsın ya. Vazgeçtim. Buraya bir tane koltuk koyalım şöyle. Lambamızı nereye koyalım? Lambamız e, köpeğimizin yanına şunu koyalım. Lambayı ortaya alalım. Hatta alamıyoruz ya. O zaman iki tane koltuk yapalım. Aynen öyle, şöyle arkadaşlar koltuk yapalım. Koltuğumuz güzel oldu. Başka buraya kitchen yazacağım tekrar.
Benimki bitti.
Hayır ya bekle.
Benimki çok güzel oldu.
Hayır ya bekle, ben de az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Bitti bitti bitti.
Purple.
Bitti bitti.
Tamam. Ee, bunu kıralım.
Sen de mi perde koydun?
Evet. <laughs>
Ben, ben de sana gösterecektim perde koydum diye.
Taktik yapıyorsun demek ha. Başka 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 arkadaşlar ne koyabiliriz?
Şu saatin farklı rengi varsa alayım ben hemen.
Oo. Evin içine bar.
Şöyle.
Ya hayır, çık dışarı. Fakir çık dışarı ya.
Dijital.
Hayır, kopya çekme ya.
Aa buldum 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 buldum.
Ulan fakir bak gene kopya çekiyorsun ha. Fakir.
Buldum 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 Şunu şuraya koyayım.
Sen evi nasıl ev yapmış? Öyle ev mi olur fakir ya? <laughs> Evin yarısı arkadaşlar yok.
Mis gibi evim ya.
Alanın yarısını da evin dışında yapmış abi. Çok saçmadır ya.
Yok benim evim böyle.
Neyse. Şuradan bakalım. Başka ne koyabilirim arkadaşlar? Düşünüyorum ama ee, pano vardı bir tane. Şu panodan koyalım. Ya fakir çık dışarı. Bak burası benim çalışma alanım kardeşim. Burada ben hop şuraya panolarıma bir şey asalım. Hatta bunu da kıralım, şöyle olsun. Tamam, süper oldu. Fakir çıkar mısın dışarı lütfen ya? Bak ayıp ediyorsun ha.
Bakıyorum ya. Bakıyorum.
Hemen arkadaşlar kopya çekiyor. Kopyacı fakir. Git buradan. O eve de şöyle iki tane havalandırma koyalım.
Ben bunu da aldım.
Ya hepsini çalma fakir ya arkadaşlar çalıyor.
Tamam.
Lan.
Bunu da aldım.
Ya çık dışarı. Evini kırarım ben de. Ben de evini kırarım.
<laughs> Tamam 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 tamam.
Za evini kırarım. Yapmayacaktın, yapmayacaktın. Bana ne, çalma. Hop hop. Şöyle arkadaşlar çalıştıralım bunları da. Tamam. Benim evim bitti gibi. Bakayım şöyle arkadaşlar dışarıdan. O boynuzlarını da yaptık abi. Bakalım benziyor mu ejderhaya. Oo tamam. Tamamdır fakir. Ev bitti. <laughs> Üzülüyor yazık. Fakir ne oldu sana? Evi kırılmış.
Konuşmuyorum.
<laughs> Gel buraya gel. Tamam hadi sana on beş saniye daha veriyorum.
Hmm.
on beş saniye içinde yaparsan e, yapmış sayacağım. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hadi dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bitti bitti. Bitti. Hayır.
<laughs> İyi hadi bakalım hadi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fakir bir dolarlık fakir evini yaptı. Yani fakir kafasından ev yaptı. Ben de arkadaşlar bin dolarlık ejderha kafasından ev yaptım. Önce fakirin evini gezelim.
Çınar gel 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 gel.
Fakir Bey önce bir kapısını çalalım. Tık tık tık. Evde misiniz?
Kimsin?
Ben doktor. Bay olan.
İçeri girmek için paran var mı?
Ee, para değil de bende şey var. Yok hiçbir şeyim yok. Ben de fakirim. Fakir doktorum ben.
Ha fakirsen girebilirsin tamam.
<laughs> Ha tamam o zaman.
Zenginler giremez.
Kardeşim öncelikle e, inşallah korona değilsindir.
Bakayım. Aha.
<laughs> Değiliz değil mi korona?
Tamam değilmişiz tamam değilmişiz.
İyi hadi bakalım.
Ee, burası benim mutfağım.
Oo burada lavabo yap. Mutfakta o.
Hatta şöyle yapalım.
Ya mutfağa saat mi konur fakir? Su değecek, bozulacak bu kanka, elektronik bu.
Hatta şöyle yapalım. Suyumuzu da koyalım şuraya.
<laughs> Oo buraya koltuk yapmışsın.
Oh, susuz olmaz.
Ah rahat koltuk.
He, e, köpeğimle uyuyorum ben.
Fakir koltuğu mu bu?
Ben geceleri köpeğimle uyumadığım için.
Fakir ikiniz nasıl sığıyorsunuz bu yatağa harbiden? Onu çok merak ettim şu anda.
Üstümde uyuyor benim.
Üstünde mi uyuyor?
He.
Aa harbiden mi?
He, arada uyuyoruz.
İyi. Arkadaşlar fakirin evi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Birazcık küçük ama neyse gel bakalım fakir.
Ha şuraya da bak, şuraya bak. Hop perdelerimizi açalım. Güneş girsin içeri.
Akşam güneş mi girer fakir? Bak akşam oluyor.
Yo sabah.
<laughs> Hayır güneş batıyor arkana bak.
O akşam oluyor.
Akşam oluyor.
Ana.
Neyse fakir ben eve giriyorum. Şimdi sıra sende, gel bakalım hadi evime.
Geliyorum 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 geliyorum. Orada biri var mı? Aa var, gördüm.
Ya ya kapıyı çal, kapıyı çal, <laughs> kapıyı çal.
İçeri al beni. Ha. <laughs> Tık tık.
Kim o?
Bilmiyorum.
Tamam giremezsin.
Tamam.
<laughs> Ya, gel hadi gel fakir, gel dışarıda kalma, gel. Gel hadi gel. Allah, şuraya koyalım arkadaşlar.
Ha geleyim.
Hoş geldin fakir bey, nasılsın, iyi misin?
Geldim.
Bak burada, bak burada, bak burada barbekü var.
Hoş bulduk. Bu neymiş?
Ben burada Adana kebap yapıyorum. Böyle bildiğin etlerle kebap yapıyorum.
Ödünç alabilir miyim? Ödünç alabilir miyim?
Hayır öyle bir şey yok. Hayır.
Teşekkür ederim.
Ya ya fakir, hayır ya, getir şunu ya arkadaşlar, bakın çaldı yine ya. Onu yerine koyar mısın lütfen?
Tamam tamam. Aa ben de yiyeceğim bundan.
Tamam sen de yiyeceksin. Bak burada köpüşüm var.
Tamam. Aha.
Şurada panolar var. Ya fakir senin ben. Ya arkadaşlar bir ev tanıttırmadı ya. Vallahi billahi yeter ya. Tuttum bir de fakir, çık dışarı.
Tamam.
Çık dışarı çık.
Bu da güzel. Bunlar ne?
Onlar pano. O panolarda ben özel şeylerim var. Görevlerim var orada. Ya o, bak uğraşma.
Oo.
Bak İngilizce İngilizce şeyler yazıyor. Uğraşma. Bak burada yatağım var.
Abi buraya buraya bir şey yapayım mı ben?
Ne yapacaksın?
Ee, ama iki dakika videoyu durdur geleyim. Yapayım.
Yok hayır hayır hayır.
Uzun sürer.
Hayır istemiyorum, hayır. <laughs> Yapmanı iste. Ben buralar not yazacağım daha fakir.
He tamam.
İşte bak burada iki tane bak havalandırmamız var.
He.
Bunları istersen böyle bak durdurabiliyorsun. İçeride havasız kalmamak için, böyle terlememek için.
Vallahi.
Bak burada çekmece var. Burada yatağım var. Burada bak benim lavabom tertemiz. Gel bir. Bak seninki gibi tıkanık değil.
Bakayım.
Gel bak.
Benim yok ki.
Seninkinde su vardı. Bak burada da fırın var.
He.
Burada yiyecek koyuyorsa ısınıyor. Burada da işte tuvalet var.
Ey.
Neyse bu kadar da çık dışarı. Yeter artık, çık evimden. Evimden çık dışarı.
Hayır ya.
<laughs> Evimden çık dışarı fakir.
Hayır bir şey yapacağım bir dakika. Ben bir şey yapacağım.
Ne yapacak? Evet arkadaşlar fakir bir şey yapacakmış. Fakir. Uy, benim profil resmimi yaptı.
Ay. Ha, bu ne be?
Fakir adamsın lan sen.
Ha, ha.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Hadi çıkıyorum ben.
Bana benziyor. Gerçi şu anki halime benzemiyor ama.
Ee,
Tamam teşekkür ederim fakir bey. Allah yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
önemli değil.
Evime gel, benim evime gel, benim evime gel.
Ben eve gidiyorum. Ha senin eve mi geleyim? Dur. Geliyorum geliyorum.
Aynen benim eve gel, benim eve gel. Burada videoyu bitirelim.
Islandım ıslandım ıslandım. Hop kapat.
Geç hadi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Daha fazla ev videosu istiyorsanız da dediğimiz gibi like atmanız ve abone olmanız yeterli. Sizce kimin evi güzel oldu? Yorumlarda bunu yazın bakalım. En çok yorum alan, pardon en çok yorumlarda like alan kazanır. Bence ben kazandım fakir.
Ee, bence ikimiz kazandık. Ben de sana yardım ettim.
Ya bence ben kazandım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hmm.
Bay bay.
Didn't even get to cross.